Tüketiciler Derneği Başkanı Sayın Levent Küçük'le birlikteyiz. Levent Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Aslanım.
Çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimize saygılar sunuyoruz.
Levent Bey, biliyorsunuz Türkiye'de marketlere gittiğimizde fiyatların, etiketlerin üzerindeki fiyatların yüksekliği hepimizce malum. Özellikle 2021'in son aylarında yaşanan bu durum son ay olan Aralık'ta daha da arttı. Dövizin artması, gübreye gelen zamlar, ham maddeye erişimin zor zor olması, akaryakıt fiyatları nedeniyle nakliyede yaşanan sıkıntıların hepsi üst üste geldi ve bir fiyat artışı gerçekleşti. O dönemde de yetkililer bu fiyat artışının önüne geçmek için çeşitli önlemler aldılar ama şimdi biliyorsunuz dövizin düşürülmesinden sonra önlemler daha da sıkılaştırıldı. Fakat biz de piyasada görüyoruz ki bir iki küçük örneğin dışında bütün bu önlemler fiyatlara yansımadı. Biz size Tüketiciler Derneği olarak bu konuda ne düşündüğünüzü sormak istiyoruz ve marketteki etiketlerdeki fiyatlar sizce nasıl düşer? Lütfen bize bu sorunun cevabını verin.
Öncelikle kamuoyu gündemindeki böyle önemli bir konuyu gündeme aldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Aslında tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan pandemi süreciyle birlikte, hatta daha öncesinde, ondan daha öncesinde özellikle ülkemizde mevsimsel değişiklikler, işte hava şartları, kış, kuraklık veya aşırı don gibi dönemlerde gıda fiyatlarında anormal bir yükselme başlamıştı.
Evet.
Tabir yerindeyse sebze ve meyve fiyatları üretim yerinden perakende ticarete kadar, tüketiciye ulaşana kadar 3 katı, 4 katı, 5 katı fiyata ulaşmaktaydı. Aslında tüketicilerimiz gıda fiyatlarıyla başlayan bir fiyat artışından şikayetçiydi. Ardından pandemi süreci, tüm dünyayı etkisi altına alan işte üretimdeki kısıtlamalar, hizmetlerdeki kısıtlamalar, enerji fiyatlarında ortaya çıkan artış, ulaştırma, emtia fiyatlarında, ham madde fiyatlarında ortaya çıkan artış ve salgın hastalıktan sonra yeniden kısıtlamaların kaldırılması, insanların eskiye göre, kısıtlamaya göre daha yeniden normal hayata dönmesiyle birlikte bu defa fiyatlardaki o artışı, tabir yerindeyse iğneden ipliğe kadar mal ve hizmetlerdeki artışı tüketiciler olarak yaşadık hep beraber. Ardından 2021 yılının işte bu Ağustos, Eylül gibi özellikle üniversite yerleştirme sonuçlarının belli olmasıyla birlikte Pandeminin etkisinin azalmasıyla birlikte bu defa konut kira fiyatlarında ortaya çıkan bir astronomik artışla karşılaştık. Ve en son sizin de ifade ettiğiniz gibi dövizdeki kur, dövizin fiyatındaki aşırı yükselmeyle birlikte adeta çaydanlıktaki su kaynamaya başlamıştı ve birdenbire bu suyun taştığını, fiyatların astronomik arttığını hep birlikte gördük, yaşadık.
Evet.
Ardından işte 20 Aralık'taki tekrar işte hükümetin aldığı bir takım bankacılık, finans tedbirleriyle 18 lira ulaşan dolar kuru tekrar 12-13 lira seviyesine düştü. Ama bu seviyede döviz kurundaki artışı bahane ederek döviz kurundaki artışla gerçekten maliyetleri artan veya maliyetleri artmadığı halde artacağı beklentisiyle onlara biz fırsatçılar diyoruz. Rafındaki, deposundaki ürünlerin fiyatlarını anında arttıran birçok satıcıyla, işletmeyle karşılaştık.
Evet.
Ve bu süreçte piyasada tabir yerindeyse bir panik hali ortaya çıktı. Biliyorsunuz ekonominin temeli güven, fiyat istikrarı, geleceğe ilişkin iyimser ekonomik beklentilerin olması, tüketiciler açısından da bu yapacakları harcama, tasarruf açısından da çok önemli. Hani tabir yerindeyse fiyat artışlarından tüketiciler şaşkın, satıcılar da fırsatçıları hiçbir zaman olumlu konuşmuyorum ama gerçekten dürüst ticaret yapan ticaret erbabı da kaygılı bir hale geldi. Hatta bazı işletmeler raf fiyatlarını, etiket fiyatlarını değiştirmekten kasa fiyatları ile uyumlu hale getiremez oldu. Birçok tüketicimiz işte raf fiyatıyla kasa fiyatının arasındaki farklılıktan dolayı bizlere başvurdular, mağduriyet yaşadılar. Ve böyle olunca fiyatlar yükseldi. Biz de tabii piyasayı yakından takip ediyoruz. Tüketicilerimizle, vatandaşlarımızla birebir her zaman diyalog halindeyiz. O 20 Aralık'taki hükümetin aldığı tedbirlerden sonra özellikle ilk hafta içerisinde fiyatların birazcık düştüğünü, fiyatların birazcık gerilediğini Biz buna göstermelik de olsa bazı işletmelerin, zincir marketlerin bazı ürün fiyatlarını düşürdüğünü görüyoruz. Ama maalesef tüketicilerin beklediği, hepimizin arzu ettiği o fiyat artışlarını maalesef etiketlerde, raf fiyatlarında, mal ve hizmetlerin fiyatlarında göremedik.
Bu süreçte tüketicilerin size başvuru sayısı arttı mı? Konular farklılaştı mı? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki yani tüketicilerin bu son aylarda, 2021'in son aylarında en çok şikayet ettiği konu fiyat artışları.
Evet.
Yani hepimizin işte özellikle sabit gelirlerin, eğer gelirinizi arttıramıyorsanız, aile bütçenizi arttıramıyorsanız gelir açısından fiyatların artışıyla birlikte tüketiciler bir şaşkınlık, bir karamsarlık haline girdiler. Hani biz tüketicilerimize hep şu çağrıyı yaptık, her zaman yapıyoruz. İşte alışveriş yapmadan önce birden fazla işletmeden fiyat araştırması yapın, mukayese yapın. İşte bütçenize en uygun, israf etmeden alışveriş yapın diyoruz ama o dönemde öyle bir hal oldu ki herkes zam yaptı. Her ürünün fiyatı arttı. Ve biz bu kapsamda da sürekli satıcılarımıza özellikle o döviz kurundaki düşüşten sonra fiyatlarını indirmeleri çağrısı yaptık. Lütfen fiyatlarınızı indirin dedik. Hatta ben bizzat ziyaret ettiğim işletmelere fiyatlarınız nasıl, fiyatları düzelttiniz mi şeklinde kendileriyle birebir görüştüm.
Evet, basın bültenleri de yayınladınız. Onlar bize de ulaştı. Bu çubuklarınızı biz de takip ettik.
Evet, yani teşekkür ederim. Yani bu konuda sürekli çağrı yaptık. Hatta benim bir ifadem var. Hani satıcı, üretici, toptancı, tüketici hepimiz aynı gemideyiz. Yani hepimiz,
Evet, aslında birer, siz TÜDER'in başkanısınız, biz medya tarafındayız ama biz de birer tüketiciyiz aynı zamanda.
evet, tabii ki bu konuda ben hep şunu söylerim. Göreviniz, ünvanınız, yetkiniz ne olursa olsun akşam eve giderken bir ekmek alıp gidiyorsanız hepimiz tüketiciyiz.
Evet. Levent Bey, tam bu aşamada size şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz denetimler arttırıldı ve bir takım yasalar da gündeme geldi. Hatta bugün bir gelişme oldu ve stokçulukla ilgili stokçulukla mücadele yasası resmi gazetede onaylanarak artık yürürlüğe girdi.
Evet.
Buna göre de stokçulukla ilgili verilen cezaların alt sınırları ve üst sınırları artırıldı. Üst sınır 2 milyon lira, alt sınır da 100 bin liraya kadar yükseltildi. Sizce denetimler ve bu tür para cezaları etiketlerdeki fiyatların düşmesinde caydırıcı olacak mı?
Şimdi Anayasanın 172. maddesinde devlet tüketicileri koruyucu tedbirleri almakla görevli.
Evet.
Bir kere denetimleri olumlu buluyoruz, yerinde buluyoruz. Hatta denetimlerin üretimden tüketime kadar tüm aşamalarda, hani belki serbest piyasa ekonomisi mantığına aykırı olabilir ama özellikle gıda ürünlerinde üretimin planlanmasından dağıtılmasına, tedarik zincirlerinin organizasyonuna kadar tüm aşamada denetimin olmasından yanayız. Çünkü gıda hepimiz için vazgeçilmez hayat kaynağımız. Bu anlamda denetimlerin sadece hani böyle belli dönemlerde değil, devlet tarafından tüm dönemlerde yapılmasını öncelikle talep ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında stokçulukla ilgili cezaların arttırılmasını caydırıcılık anlamında olumlu buluyoruz.
Hı hı.
Ama maalesef bundan önceki işte bu hileli gıda üretenlere ilişkin para cezalarında da bunları gördük. Parasal cezalar, yani ekonomik suça, ekonomik cezalar belli bir noktaya kadar caydırıcı olabiliyor.
Hı.
Aslında özellikle bu anlamda hani gıda gibi yaşamsal kaynaklarımızın bir takım insanlar tarafından kötü niyetli olarak stoklanması, istismar edilmesi, bunun üzerinden fahiş fiyat uygulayarak kazanç elde etme faaliyetinde bulunmasının aslında Türk Ceza Kanunu açısından da bir takım yaptırımları, hatta Ticaret Kanunu açısından da ticaretten men gibi, ticaretten tamamen yasaklanma, belli süre yasaklanması gibi daha da caydırıcı tedbirlerin alınmasında yarar var.
Evet.
Ekonomik suça, ekonomik ceza tabii ki hani ceza hukuku veya cezaların genel kapsamı içerisinde benimsenmiş bir uygulama ama bu zamana kadar çok caydırıcı olduğunu görmedik.
Evet.
Ama yine de olumlu bir adım olarak değerlendiriyoruz.
Evet. Görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize değerli vakitlerinizi ayırdınız. Sağ olun. Bir de temenninizi alalım isterseniz. Yayınımızı öyle sonlandıralım. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Ben öncelikle fırsat verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Şöyle, biz sürekli tüketicilerimize ihtiyaçlarına uygun alışveriş yapmalarını,
Hı hı.
ben kişisel anlamda bir şey paylaşmak istiyorum. İstanbul'un bana öğrettiği şey, İstanbul'da bir ürünün, bir malın fiyatını farklı farklı yerlerde farklı fiyatlarla bulabilirsiniz. İstanbul bunu öğretti bana. Eğer imkanları varsa araştırsınlar, mukayese etsinler, farklı işletmelerden fiyat alsınlar, aile bütçelerine uygun alışveriş yapsınlar.
Kamu kesiminden de özellikle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu işte yılbaşıyla birlikte biliyorsunuz elektrik ve doğalgaz, işte akaryakıt ürünlerine aşırı zamlar geldi.
Buyurun.
Bu zamlar biz işte satıcılara fiyatlarınızı indirin, fiyatlarınızı indirin, işte döviz kuru aşağı düştü, siz de etiketleri indirin çabalarımıza biraz olumsuz destek verdi. Özellikle bu süreçte gıda ürünlerindeki elektrik, doğalgaz hizmetlerindeki katma değer vergisinin %1'lere hatta %0'lara çekilmesini hükümetten talep ediyoruz. Şu an kamuoyunda özellikle satıcıların beklentisi devlet, hükümet öncülük etsin, biz de adım atalım şekline dönüştü. Dolayısıyla kamunun da bu anlamda adım atması çok önemli. Fiyatların aşağı çekilmesi, en azından katma değer vergisinin indirilmesi hem tüketici bütçesini rahatlatacaktır, hem de fiyatların aşağı çekilmesi anlamında kamu, devlet öncülük etmiş olacaktır. Bunun da sizler vasıtasıyla duyurmak isterim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. Bu arada KDV ile ilgili bir çalışmanın da yapıldığını hatırlatmak isterim. KDV biliyorsunuz %1, %8 ve %18 olarak uygulanıyor. Burada bir tek rakamı indirme, özellikle temel gıda maddelerinde sıfıra çekme gibi bir anlayış olacak zannediyorum. Bizim de temennimiz bunun en kısa zamanda faaliyete geçmesi olsun.
Bu çalışmayı ben de Sayın Bakanımız açıklamasıyla öğrendim.
Evet.
Çok yerinde ve olumlu buldum.
Evet.
Ben de biliyorsunuz vergi müfettişi kökenliyim.
Doğru.
Tüketiciler Derneği Genel Başkanlığı görevim dışında halen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde iş denetçi olarak denetim ve danışmanlık görevinde bulunuyorum. Halen de şu an üniversiteden sizlerle evet yayına katılıyorum.
Şu anda oradasınız, evet.
Ben bile bir vergi müfettişi kökenli olarak inan katma değer vergisindeki o oranları çözmekte güçlük çekiyorum. Hani bulmacadan daha karmaşık, daha zor. Dolayısıyla KDV oranların sadeleştirilmesi çok çok isabetli bir çalışma. Umarım bu kapsamda da gıda ürünleri, enerji ürünleri, eğitim hizmetleri gibi bu hizmetlerdeki katma değer vergisi de bir an önce aşağıya çekilir. Topluma özellikle tüketicilere bir gelir desteği sağlanmış olur. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi yayınlar efendim, saygılar.
Sağ olun.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.